3 TL göndermiş. 82. il Yüksekova olacak bu arada. Cizre ise 83 yazmazsam olmaz demiş. Anladım abi. Evet bu kadar şimdilik.
Bereket versin kardeşim.
Abi ben de diyorum sizin aileye katılayım mı abi ben de?
<laughs>
Bazıları katılıyormuş. Ben de çok kıskandım, katılmak istiyorum.
Buyurun katılalım.
Bak soyadımı değiştiririm.
Ortağım ne demek?
Parlak yaparım.
Geniş büyük bir aile oluruz.
Seninki neydi? Şeyin neydi? Neydi o şeyin? Neydi onun ismi lan?
He?
Şimdi Burak, Burak.
Burak.
Burak da öbür hani şeyde var ya, şu oraya yazıyorsunuz ya.
Burak Parlak oldu. Ha, link mi?
Ben de ha, oraya dur yapayım ya.
Linkine mi?
Ne yazıyordunuz? Orayı değiştireceksin işte.
Kullanıcı adımı değiştir. Hasan Parlak. Al
Heh!
Hasan.
yaptım abi.
Heh!
<laughs> Oo, parlaklar çoğaldı.
Heh.
Artık Aksu değilim artık. Parlam ben.
<laughs>
Artık ben de değil.
Allah'ını seveyim lan oğlum. Baban anan duymasın, öldürür seni. <laughs>